Hepinize merhabalar. Şimdi ben bir arkadaşlar bir tren yapıp geleyim. Arkadaşlar aynen böyle oluyor giderken yani, anladınız mı? O yüzden ben düzeltiyorum. Böyle oluyor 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 kırılıyor. Anladınız mı? Ee, ilk, ilk yolu başlattım. bir iki üç başlattım ilk yolu arkadaşlar. Biraz ben şöyle yapıyorum. Hızlı hızlı gitmeyiz.
Eren cumartesi günü sen fabrikaya git.
De.
O zaman yalnız oturacağım.
Otururum değil mi? Allah, evet. Dışarıdan da yemeği söylerim.
He.
Kahvaltıyı.
He.
Öyle şeyler yaparım. O kadar basit. Yani. Evet. Kahvaltıyı söylerim sadece. Öyle de bir şey yapamam. Hadi. Çok yavaş gidiyor. Arkadaşlar olmadı o tren. Tren olayı de olay. De olay tren olayı yani arkadaşlar. Hızlandırıcı yok. Orada var da. Ben hızlandırıcı şeyini koymamışım. Şunları koymamışım, o yüzden öyle oluyormuş. Olmamış yani. Hemen hemen nerede? Şurada. Yani arkadaşlar oraya koymam biraz sıkıntıcı olacak.
Gelmen yetiyor.
Hızlı hızlı yapalım. Sonra tekrar açalım. Evet, treni yaptım. Hani şükür. Zor bela. Dur dur dur. Dur gel gel şuraya, tamam. Tamam yaptım şimdi. Demen, deneme testine geçeceğiz. Hemen. Yani şuraya, şuraya yapmayı unutmuşuz. Ha, burayı yapamadık tabii ki de. Zaten burası olmuştu. Neyse hemen gidelim. Bu altıncı bölüm herhalde. Yok sekiz, dokuz, dokuz ne altıncı bölüm. Ama burayı unutmuşuz. Burayı yapmayı unutmuşuz. Hemen yapalım hızlı hızlı gel. Geldik. Hemen şuraya hızlandırıcı da koyalım buraya. Da ne olur olmaz. Hemen şöyle. Hı, tamam.
Bu ya
Hızlandırıcı koyalım şuraya da. Yerlerden hızlı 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 gitsin de.
bir açıyor bir kapıyor.
Şimdi nerede?
O bezler mermerin önünü de sil.
Nerede? Şu.
Evet, sesi
Şunu al, tamam.
Ama bak buraya yıkacaksın ya, yıka burada.
Hadi bakalım.
Döktüm ben onu, boşalttım yere. Yıka burada.
Tamam oldu. Hemen hızlı hızlı gidelim.
Bu camlara ne sıkmışsınız siz ya?
Allah'ım yarabbim.
Ne diyorsun Hülya?
Hadi bakalım.
Diyorum camlara o mu sıkmış, sen mi sıkmışsın?
Ne sıkmışım?
Ne bileyim ben bu camlar niye böyle geçen sefer öyle.
Şey, şey sıktı be. Emine, ne o hani?
Sarı kök.
Evet. Hadi bakalım.
Aman, şöyle küçük be ya. Bir şişeyi bu kriz zaten.
Ne? Şey.
Aman doldur.
Top.
Nerede?
Hayır hayır. Dolapları siliyor ya burada.
Ne?
Tamam şey. Top ne işte sen.
He he, anladın değil mi?
Ha.
Ondan sıktı işte.
Ama niye Muhittin abla da bize yapıyor, bize yapmıyor?
Hmm.
Var mı?
Var getire.
Versene.
Evet hemen. Şu bir deneyelim bakalım. Neler olacakmış. Ne oluyor hayatta? Evet, böyle bir hızlı gitme bir treni gördünüz mü arkadaşlar? Böyle şimdi mis gibi gidiyoruz. Bak mis gibi. Hiçbir şey yok. Turbo güç diye gidiyoruz arkadaşlar.
Bak bu doluydu, bitti bu.
Turbo güç. Ana.
Bitsin bitti. Tabii bitecek.
Ana. Ana. Bu ne?
Bunu doldururuz gene yukarıda.
Yan yok bu da.
O bezi sıkmıyor ki. Çerçevelere sıkıyor.
Nasıl bir şey ya? Abi hızlandırıcı yok burada.
Değil mi?
Hızlandırıcı da devam edelim biz buna.
Doldururuz burayı.
Bence.
Bu demirlere, memirlere, mermerlere her yere sıktı.
Tamam. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim binmeye. Allah geri gitme. O gitsin zaten lazım bize o. Tamam tamam bakın öyle şimdi hiç kimse bir şey olmayacak. Ama akşam oldu zaten de. O başka bir şey, bir ayrı konu da.
Saat kaç Eren?
Evet. Hadi gidiyoruz, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Evet, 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 gidiyor. Evet, Bavarium. Eğer geldik ya gitme geri. Tamam Allah'tan bu var da. Evet, videomuz bu kadar. Kanalıma hepinize bay bay, hepinize görüşürüz.